Tarihte kaydedilmiş en yüksek sesle başlıyoruz. Öyle bir ses ki 4800 kilometre ötedeki insanlar bunu yakınlarda bir gemiden top atışı yapılıyor sanmış. Bu 1883'te Endonezya'daki Krakatoa yanardağının dünyayı sarsan patlamasıydı. Elimizdeki kaynaklara derinlemesine daldık. Ansiklopedik bilgiler, insanın kanını donduran görgü tanığı ifadeleri, bilimsel makaleler ve hatta bugün bile devam eden ilginç tartışmalar var. Bu sohbetteki amacımız 1883'teki bu devasa olayı tüm boyutlarıyla anlamak. Yani anlık yıkımından küresel etkilerine, hatta bugünkü mirasına kadar. Sadece olayın büyüklüğünü değil, ardındaki bilimi ve insanlık üzerindeki o derin izleri de ortaya çıkaracağız.
Kesinlikle. Ve göreceğiz ki bu sadece bir patlama değil. Bu gezegensel ölçekte bir olay. Atmosferi, iklimi, hatta okyanusları on yıllarca etkilemiş bir olaydan bahsediyoruz. Neden bu kadar özel olduğunu ve bize volkanik tehlikeler hakkında bugün bile neler öğrettiğini anlamak için ayrıntılara ineceğiz.
Harika. O zaman en baştan başlayalım. Kaynaklara bakınca anlıyorum ki bu patlama öyle bir anda olmadı, değil mi? Aylar öncesinden gelen uyarılar var.
Çok doğru bir nokta. O dönemde yaşayanlar için bu yaklaşan bir kıyametin habercisi miydi yoksa sadece yanardağ biraz hareketli diye mi düşündüler? Muhtemelen ikincisi. Çünkü volkanoloji bilimi daha çok yeniydi. Ama işaretler gerçekten çok açıktı. Mesela Mayıs 1883'te ilk belirtiler gözle görülür hale geliyor.
Nedir o belirtiler?
Perboewatan konisininden düzenli buhar çıkışları başlıyor. Kısa süre sonra 6 kilometreye ulaşan kül püskürmeleri ve 16 kilometre ötedeki Batavia'da, yani bugünkü Jakarta'da duyulan patlamalar var.
160 kilometre öteden duyulan patlamalar mı?
Evet. Hatta bölgeye bir keşif ekibi gidiyor ve adanın ince bir tozla kaplandığını, her 5-10 dakikada bir patlamalar olduğunu rapor ediyor.
Yanardağ resmen ben geliyorum diye bağırmış aylarca ve sonra işler daha da ciddileşiyor. Haziran'da bir zirve yok oluyor, yeni bacalar açılıyor. Ağustos başında Kaptan Ferzenar'ın gördüğü manzara ise felaketin habercisi gibi üç büyük kül sütunu, tamamen yok olmuş bir bitki örtüsü ve adaya kimsenin çıkmamasını tavsiye ediyor.
Aynen öyle. Ve takvimler 26 Ağustos'u gösterdiğinde artık her şey doruk noktasına ulaşıyor. 27 Ağustos sabahı ise o ard arda gelen büyük patlamalar.
Ama özellikle bir tanesi saat 12.02'deki üçüncü patlama hepsinden farklıydı.
Evet, işte o modern insanlık tarihinde kaydedilen en yüksek ses.
Tahminler 180 ila 310 desibel arasında değişiyor.
Bir saniye, bu rakamı bir yere oturtalım. Normalde bir jet motoru ne kadar? 140 desibel falan mı?
Aynen öyle. Ve şöyle bir referans noktası vereyim. Ses 194 desibelin üzerinde artık bir ses dalgası olmaktan çıkıp saf bir şok dalgasına dönüşür. Yani havayı iten fiziksel bir basınç duvarı haline gelir. Krakatoa bunun çok çok ötesindeydi.
Akıl almaz bir şey. Yani 310 desibel artık duyulabilecek bir şey değil. Bu havada hareket eden bir duvar gibi mi?
Tam olarak öyle. Bu ses 4800 kilometre uzaktaki Rodriguez Adası'ndan duyuldu. Oradaki insanlar yakınlardaki bir gemiden top atışı yapıldığını sandılar. Aradaki mesafeyi düşününce bu inanılmaz.
Evet, bu Avustralya'ya kadar gitmesi demek.
Kesinlikle. Ama işin ilginç yanı, yanardağa daha yakın bazı yerlerde sesin ya daha az fark edildiği ya da hiç duyulmadığına dair raporlar var.
Bu nasıl olabilir?
Olası bir açıklama, ses dalgalarının stratosfere doğru yükselip, oradaki atmosferik koşullar nedeniyle kırılarak çok daha uzak mesafelere yansımış olması. Yani bir nevi akustik bir gölge bölgesi oluşmuş.
Bu patlamanın gücünü bir şeyle karşılaştırmak gerekirse, kaynaklar çar bombasından, yani şimdiye kadar patlatılan en güçlü nükleer bombadan 4 kat daha güçlü olduğunu söylüyor. Yaklaşık 200 megaton TNT. Bu rakamları hayal etmek bile zor.
Kesinlikle. Ve bu sadece bir ses değildi. Gezegeni saran fiziksel bir şok dalgasıydı. Bu basınç dalgası dünya etrafında tam 3,5 kez döndü.
3,5 kez mi?
Evet ve dünyanın dört bir yanındaki barograflar, yani o dönemin atmosfer basıncını ölçen hassas aletleri tarafından kaydedildi. Hatta 160 kilometre uzaktaki Batavya'daki bir gaz sayacında öyle bir basınç artışına neden olmuş ki göstergeyi kırmış, pencereleri patlatmış, duvarları çatlatmış, 64 kilometre uzaktaki bir gemideki denizcilerin kulak zarlarını patlattığı da belirtiliyor.
Bu inanılmaz bir şey. Yani 1883'te küresel iletişim ağları yokken, gezegenin kendisi bize tek bir olaydan aynı anda etkilendiğini bu barograflar aracılığıyla söylemiş oldu. Bu bilim tarihi içinde bir dönüm noktası olmalı.
Kesinlikle. Gezegenin bir bütün olarak nasıl tepki verdiğini ilk kez somut verilerle gördüğümüz anlardan biriydi.
Patlamanın kendisi ne kadar korkunçsa yarattığı tsunamiler daha da ölümcüldü. Resmi rakam 36.417 ölü ve bu ölümlerin büyük çoğunluğu tsunamiler yüzünden. Yakındaki Sebesa adasındaki 3000 kişiden tek bir kişi bile kurtulamamış.
Tsunamilerin oluşum mekanizması da çok önemli burada.
Büyük olasılıkla devasa piroklastik akıntıların, yani o sıcak gaz ve kül bulutlarının muazzam bir hızla denize girmesiyle tetiklendiler. Bu akıntılar eşit hacimde deniz suyunu yerinden oynatıyor ve bazı yerlerde 46 metreye varan dalgalar yaratıyor.
46 metre mi? Bu 15 katlı bir bina yüksekliği demek.
Aynen öyle. Merak kasabası bu 46 metrelik dalgayla tamamen haritadan silinmiş.
Görgü tanıklarının anlattıkları ise gerçekten tüyler ürpertici. Loudon gemisindekiler Telok Betong kasabasının dev bir dalga tarafından tek bir hamlede yutulup geriye sadece açık denizin kaldığını izlemişler. Bir çiftçinin anlatımıysa insanın kanını donduruyor. İnsanlar yüksek bir yere tırmanmaya çalışırken dalga onlara yetişmiş ve birbirlerinin topuklarını ısırarak hayatta kalmaya çalışmışlar. Şöyle diyor, büyük bir mücadele yaşandı ama birer birer aşağı sürüklendiler. Bu o anki çaresizliği çok canlı anlatıyor.
İnanılır gibi değil.
Ve diyelim ki o dev dalgalardan bir şekilde kurtuldunuz. Güvende olduğunuzu sanıyorsunuz ama asıl tehlike daha yeni başlıyor, değil mi? Karadan gelen bir cehennemle yüzleşiyorlar.
Aynen öyle. Tsunami'den kurtulabilenleri başka bir kabus bekliyordu. Piroklastik akıntılar. Bunlar saatte 2500 kilometreyi aşan hızlarla yanardağdan fırlayan, aşırı sıcak gaz, kül ve kaya parçalarından oluşan ölümcül bulutlar.
2500 kilometre mi? Bu ses hızının iki katından fazla.
Evet ve bu akıntılar Sunda Boğazı'nı 40 kilometre boyunca Sumatra'ya ulaştılar. Bunu da suyun yüzeyinde anında buharlaşan sudan oluşan aşırı ısıtılmış bir buhar yastığı üzerinde kayarak başardılar. Ulaştıkları her şeyi anında küle çevirdiler.
Kaynaklardaki bir görgü tanığı Bayan Beiring'in anlattıkları korkunç. Aniden zifiri karanlık oldu, tüm havanın emildiğini ve nefes alamadığımı hissettim ve sonra ekliyor, derimin her yerden sarktığını fark ettim, yandığımı bilmiyordum. Bu tanıklık, yani derimin her yerden sarktığını fark ettim cümlesi, kendi vücudunun eridiğini hissetmek. Bu bir doğa olayının ötesinde adeta cehennemi yaşamak gibi.
Kesinlikle. Yıkım inanılmaz boyuttaydı. 2 hafta sonra bir köyün olduğu yere gidenler, binlerce insan ve hayvan cesedi gömülmeyi bekliyor ve tarif edilemez bir koku yayıyor diye not düşmüşler. Ama en şaşırtıcı ve ürkütücü detaylardan biri, patlamadan bir yıl sonrasına kadar volkanik sünger taşından oluşan yüzen salların üzerinde insan iskeletlerinin Hint Okyanusu'nu geçerek Afrika kıyılarına vurması.
Bir yıl boyunca mı?
Evet, bu felaketin ne kadar geniş bir coğrafyaya yayıldığının en somut ve korkunç kanıtı.
Peki tüm bunların anlamı neydi? Yani Krakatoa sadece yerel bir felaket değildi, bütün gezegeni etkiledi. Ada coğrafyası tamamen değişti. Yanardağın 3'te 2'si yok oldu ve geriye okyanus tabanında 250 metrelik Dev bir uçurum kaldı.
Atmosferdeki etkileri ise daha da büyüktü. Bilim dünyasının volkanik kış olarak adlandırdığı bir döneme girildi. Stratosfere püskürtülen o devasa miktardaki kükürt dioksit, atmosferin üst katmanlarında sülfürik asit damlacıklarına dönüştü. Bu damlacıklar dev bir ayna gibi güneş ışığını uzaya geri yansıttı.
Bu da sıcaklıkları düşürdü, değil mi?
Aynen. Takip eden yılda Kuzey Yarımküre'deki ortalama yaz sıcaklıkları 0,4 derece düştü. Bu rakam küçük görünebilir ama küresel ortalamada çok ciddi bir değişikliktir. Hatta Güney Kaliforniya'daki rekor yağışların da bu olayla bağlantılı olduğu düşünülüyor. Sıcaklıkların normale dönmesi tam 5 yıl sürdü.
Ve bir de işin sanatsal bir boyutu var. Patlama sonrası gökyüzü adeta bir sanat galerisine dönüştü. Aylarca dünya çapında muhteşem ateş kırmızısı gün batımları yaşandı. New York'ta itfaiye ekiplerinin gökyüzünün canlı kırmızılığını yangın zannederek alarma geçtiğini okudum. Çok ilginç bir detay.
Evet, çok ilginç. Şair Gerard Manley Hopkins de gökyüzünü sıradan gün batımlarının berrak kırmızısından çok iltihaplı ete benziyor diye tarif etmiş. Çok güçlü bir betimleme.
Gerçekten öyle.
Ve bunun bilimsel bir açıklaması var. Atmosferdeki o küçük sülfat parçacıkları güneş ışığının mavi ve yeşil dalga boylarını saçarak geriye sadece kırmızı ve turuncu tonları bırakıyordu. Hatta bu renklerin Edvard Munch'ın ünlü Çığlık tablosundaki kan kırmızısı gökyüzüne ilham vermiş olabileceği düşünülüyor.
Bu çok bilinen bir teori, evet.
Ama en ilginçlerinden biri yeşil gün batımları. Yakın zamanda yapılan bir çalışma, bu nadir görülen olayın atmosferdeki belirli boyutta ve yoğunluktaki sülfat parçacıklarının anormal saçılma denen bir etkiyle ışığı kırmasıyla mümkün olabileceğini gösteriyor. Yani bu gözlemler bize patlamanın aerosol özellikleri hakkında önemli ipuçları veriyor. Ayın zaman zaman mavi veya yeşil görünmesi de benzer bir etkinin sonucuydu.
Hikaye 1883'te bitmiyor ama yıllar sonra yok olan yanardağ kalderasından yeni bir ada yükselmeye başladı. Anak Krakatoa, yani Krakatoa'nın çocuğu.
Evet, 1927'de su altı hareketliliği başlıyor ve 1930'da Anak Krakatoa kalıcı olarak su yüzeyine çıkıyor. 2018'e kadar da yılda ortalama 7-9 metre büyüyerek 338 metre yüksekliğe ulaştı.
Ama 2018'de o da büyük bir felakete yol açtı.
Maalesef. Aralık 2018'de bu yeni yanardağın bir kanadının çökmesi 437 kişinin ölümüne neden olan yeni bir ölümcül tsunami'ye yol açtı.
Bu çöküşle yanardağ hacminin üçte ikisini kaybetti ve yüksekliği 110 metreye düştü. İşin ilginç yanı, bilim insanlarının bu çökme riskini olaydan 6 yıl önce modellemiş olmaları.
Vay canına. Yani öngörülebiliyordu aslında.
Kısmen, evet. Bu da bize bu tür olayların öngörülebilirliği konusunda umut veriyor.
Yani çocuk babasının yıkıcı mirasını bir nevi sürdürüyor. 2020 ve 2023'te de patlamalar yaşanmış ve yanardağ kendini yeniden inşa etmeye devam ediyor. Bu döngü gerçekten büyüleyici ve bir o kadar da korkutucu. Kaynaklardaki bir tartışma özellikle dikkatimi çekti. 1815'teki Tambora patlaması Krakatoa'dan